Bu bölümümüzde Deneyap kartımızda toprak nem sensöründen gelen değere göre led yakıp söndürmeyi göreceğiz. Öncelikle devre şemamızı görelim. Sensörümüzden gelen değeri okuyabilmemiz için sensörümüzün üzerinde bulunan A sıfır pinini Deneyap kartımızdaki A sıfır pinine bağlıyoruz. Sensörümüzün üzerinde bulunan V C C pinini de kartımızdaki üç nokta üç voltluk pine bağlıyoruz. Sensörümüzden gelen değerlere göre led yakıp söndüreceğiz. LED'imizi de Deneyap kartımızdaki D sıfır pinine bağlıyoruz. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçebiliriz. Öncelikle Deneyap kütüphanemizi çalışmamıza dahil ediyoruz. Toprak nem sensöründen gelen değeri değişkene aktarmak istiyorum. O yüzden nem değeri isminde bir değişken oluşturdum. Setup bölümünde seri port ekranında sensörden gelen değeri yazdırmam için burada öncelikle yolumu tanımladım. Sensörümüzü A sıfır pinine bağlamıştım. Sensörden değer alacağım için biçimini giriş olarak ayarladım. LED'imi D sıfır pinine bağlamıştım. LED'ime sinyal göndereceğim için D sıfır pinini çıkış olarak ayarladım. Loop bölümünde öncelikle sensörümüzden gelen değeri okuyoruz ve nem değeri değişkenine aktarıyoruz. Aldığımız bu değeri seri port ekranında okumak için de bu şekilde kodlarımızı yazdık. Sensörümüzden gelen değerlere de eğer ise değilse şeklinde kodlarımızı tanımladık. Burada nem değeri değişkenimiz iki binden büyük olursa LED'imizin yanmasını, değilse LED'imizin sönmesini istedik. Burada görmüş olduğunuz gibi büyüktür iki bin şeklinde ifade kullandım. Sensörden ölçtüğüm değerler bin ile iki bin arasındaydı. Kodların çalıştığını göstermek için ben burada iki bin değerini yazdım. Sizler de çalışmanıza göre bu değeri değiştirmeniz gerekiyor. Nem değeri azaldıkça dört bin doksan beşe doğru yaklaşmaktayız. Nem değeri arttıkça da sıfıra yaklaşmakta. Bu şekilde sizler de araya büyüktür koyarak kodlarınızı yazmanız gerekiyor. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı yüklüyoruz ve çalışmamızın nasıl olduğunu hep beraber görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an sensörümüzden gelen değerler bin ile iki bin arasında. Nem değerimiz azaldıkça dört bin doksan beşe doğru yaklaşılacaktır. Şimdi nem sensörümüzü topraktan çıkartıyoruz ve nem değerimizin yükselmesini sağlıyoruz. Bu durumda da ledimiz yanacaktır. Şu an ledimiz sönük durumda. Görmüş olduğunuz gibi ledimiz yandı. Nem değerimiz de dört bin doksan beş oldu. Tekrar toprağa yerleştirdiğimiz zaman da yine bin ile iki bin arasında değer almaktayız. LEDimiz de bu şekilde sönmekte. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.